Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçma parkurundayız. Hem de buzlu bir uçma parkuru arkadaşlar. Bugün uçma parkurumuza, en sevilen parkurumuza tanıdınız mı? Evet doğru. Bugün Peugeot ailesini getirdim. Peugeot ailesinin çok güzel arabaları var bugün. Bugün bunlarla uçma parkurunda uçacağız. Ve en uzağa kim uçacak ona bakacağız arkadaşlar. Size favori arabanızı belirlersiniz. Peugeot Boxer'ı görüyorsunuz. Bir panel van. Çok sevilen panel vanlardan harika bir araba yanında. Peugeot Rifter var. Hafif ticari arabalarımızdan. Burada Peugeot Onyx var. Onyx biliyorsunuz bir konsept araba. Çok seviliyor. Burada Peugeot'un spor arabası RCZ var. Yanında Peugeot 3008'i görüyorsunuz. Burada Peugeot 207 var. Harika duruyor. Peugeot 5008 var beyaz. Ve burada ise Peugeot 308 GT bizlerle. Arabalar baya baya iyi. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok hızlılar. Baya hızlılar. Güçlüler. Ve tabii ki çok da seviliyorlar. Önce ben başlayayım. Daha sonra diğer kahramanları izleyeceğiz. Size bu arada favori arabanızı yazarsınız. Hala yazmadıysanız. Tabii ki kanala tabii hala abone olmayanlar var arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenip bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi başladım zaten. RCZ spor araba arkadaşlar. Tam gaz ileri gideceğim. Bu parkurun bir sıkıntısı buzlu olması. Buzlu olduğu için çok fazla hızlanamıyorsunuz arkadaşlar. Arabanın lastikler boşa dönüyor bir süre sonra. O yüzden çok uzağa uçma beklemeyin bugün. Ama en iyisini kim yapacak? Çok merak ediyorum. Peugeot RCZ ile tam gaz ileri gidiyorum. Şimdi uçuş zamanı. İyi uçtum be. Vallahi iyi uçtum. Bak yolda giderken hani uçamam uçamam hani yavaş gidiyoruz falan dedim ama yok abi. Araba çok güzel uçtu. Bir de sürüklenirsem çok güzel. Abi olay budur. Şu yolu geçersem bayağı iyiyim demektir. Ve tam sınırda. Abi çok iyi uçtum. Bak bugün ilk 3'e oynarım, söyleyeyim size. İlk 3'te olurum bugün. Ama Batman'i bir izleyelim bakalım. Batman arabası çok büyük bir araba arkadaşlar. SUV diyebiliriz. Gerçi SUV zaten. Peugeot 5008. Çok büyük bir araba. Performansının da iyi olacağını düşündüğüm arabalardan bir tanesi Peugeot 5008. Bakalım bugünkü performans nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Peugeot 5008 çok iyi duruyor. Beyaz rengiyle. Uçma parkurunda bakalım neler yapacak. Sizin favori arabanız en uzağa uçabilecek mi? Ya da ne kadar uçabilecek?
İyi izleyin, takip edin arkadaşlar. Peugeot 5008 geliyor. Şimdi uçuş. Vay. Vay vay, beni geçer. Söyleyeyim size, beni geçer arkadaşlar. Kesinlikle beni geçecek. Zaten düştüğü yer arkam. Bir de sürüklenmesi var bu işin. Dedim size. Dedim abi size. 5008 mükemmel uçtum be. Şu an birinci sıraya yerleşti. En iyi uçan 5008 ve Batman oldu. Helal olsun diyor. Devam ediyoruz. Karşınızda Peugeot 10X var. Şimdi nefesler tutuldu. Peugeot 10X dediğiniz zaman hız gelir akla. Gerçekten çok hızlı. Efsane bir araba arkadaşlar. Bir konsept araba Peugeot 10X. Bakalım bugün neler yapacak Deadpool. Beraber göreceğiz. Şu an için Peugeot 5008 en iyi performansı gösterdi. Sonra da ben varım zaten. İki kişi uçtu. Başka yok abi. Hadi bakalım 10X'çiler. Çok hızlı gidiyorsun Deadpool. Bu gidişin sonu çok felaket olur söyleyeyim. Bayağı iyi uçar. Bayağı iyi uçar. Peugeot 10X çok iyi gidiyor. Uçuşunu çok merak ediyorum. Allah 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 Allah. Şimdi uçuş. 10X. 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 Bu ne be? Abi uçuş. Yok artık. Abi direkt geçti hepsini, bir de sürükleniyor. Abi böyle bir performans yok. İnanılmaz iyi bir uçuştu. Öyle böyle diyemem. Bak sürüklenmeden bile geçmişti hepsini neredeyse. Deadpool'un performans anlatılmaz. İzlenir arkadaşlar. Çok çok iyiydi ve birinci sıraya yerleşti. Şimdi karşınızda Peugeot ailesinin bir hatchback arabası var. Zaten Peugeot'un arabaları genelde hatchback arkadaşlar. Yani çoğunluğu hatchback. Bir Peugeot 508 var. 407 var. Ama genel olarak hatchback arabası var Peugeot ailesinin ve 207 de onlardan bir tanesi. Eski bir araba, efsane bir araba. Ülkemizde de çok kullanılan arabalardan bir tanesi. Bakalım bugünkü performans nasıl olacak, beraber göreceğiz zaten. Şu an için izliyorsunuz. Peugeot 207 ile kaptanı izliyoruz. Ya bu arabanın performansı iyi olur da ben 10X'i geçebileceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu araba 10X'i kolay kolay geçemez. Bence tabii ki. Bence geçemez. Ama göreceğiz. Peugeot 207 geliyor. Şimdi uçuş. İyi mi uçtu? Bir düşüneyim. Yani yolun bayağı gerisine düşecek. Sürüklense bile anca yola kadar gelir. Yok abi. Bakalım abi. Sürüklenmesi devam ediyor. Ama nereye kadar geçecek? Ve yolun başlangıcında kaldı. Yani şu an 10X birinci sırada, 5008 ikinci, RCS üçüncü.
207 4. sırada. Yani bilemedim. En sonuncu daha doğrusu. <laughs> 4. sırada derken en sonuncu oldu. Şimdi Peugeot 308'i izleyelim. Yeni arabalardan bir tanesi arkadaşlar. 2022 model yeni Peugeot 308 gördüğünüz araba. Bayağı da güçlü, onu söyleyeyim. Yani bayağı güçlü hem de. Ben iyi de uçacağını düşünüyorum. Açıkçası bayağı da hızlı bir araba. Yeni bir araba, pahalı bir araba. İyi bir uçuş yapacağını tahmin ediyorum. Bakalım Peugeot 308 bugün neler yapacak? Merakla bekliyorum arkadaşlar. Peugeot 308 gücünü göreceksiniz. Çok hızlı gidecek ve iyi bir performans izleyeceğiz gibi duruyor. Şimdi uçuş 308'de. Ben beğenmedim abi. Yok abi, yok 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 yok. İyi uçmadı. İyi uçmadı abi. Bu nasıl bir uçuş ya? Yok abi, yolun çok gerisinde sürüklense bile nereye gider bakıyorum. Oo, vay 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 vay, sürüklenme kabiliyeti oldukça yüksek. Ve 5008'in arkasına geldi. Yani 3. sıraya. Onix 1. 5008 2. 308 3. İyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi Baldi'yi izleyelim. Karşınızda Peugeot'un 3008 modeli var arkadaşlar. Evet, 3008, 5008, 308 hep böyle yakın isimler. Karıştırılabilecek arabalar ama öğrendiğiniz zaman bir daha da karıştırmazsınız. Şimdi Peugeot 3008'de Baldi'yi izleyeceğiz. Uçma parkurundayız. Peugeot ailesinin performansı bugün çok beğendim. Gerçekten çok güzeller. Umarım geri kalan da aynı şekilde olur ama hala birincimiz Peugeot Onyx arkadaşlar. Onyx'i geçebilen hala yok. Birinci sıradaki yerini koruyor. İkinci 5008, üçüncü 308. Bakalım 3008 nasıl uçacak? Vay be, iyi uçtu. Ama sürüklenmesi lazım arkadaşlar. Yani bu uçuştan sonra sürüklenip bayağı bir ileriye gidebilmesi lazım. Bakacağız abi. Ama bu ne? Abi sonuncu oldun. <laughs> Abi en sonuncu, kimse yok geride daha. Abi 207'yi bile geçemedi. 207 daha önde. 3008 çok kötüydün Baldi'yle. Bayağı kötüydü hem de. Şimdi bir hafif ticari izleyelim. Peugeot Rifter'ı kullanacak Recep abi. Daha sonra Peugeot Boxer'ı izleyeceğiz. Panel vanımızı, büyük ticari arabamızı. Bakalım. Yani şu an hala Peugeot Onyx geçilmedi arkadaşlar. Yani ne Rifter'ın ne de Boxer'ın da geçebileceğini sanmıyorum. Sanki Peugeot Onyx bugün kazanan olacak gibi duruyor ama tabii sonucu görmemiz lazım. Erken sevinmeyelim. Peugeot Rifter'ı izleyelim. Sonra Boxer'ı izleyelim ve kararımızı tekrar bakalım. Ve sonuçları da görelim arkadaşlar. Peugeot Rifter. Peugeot Rifter çok hızlı gidiyorsun bir hafif ticariye göre. Bayağı hızlı gidiyorsun hem de. Bayağı hızlı gidiyorsun. Şimdi uçuş. Recep abinin gücü be. Abi olay budur ya. Abi bak, yolun çok yakınına düşecek dikkat ettiyseniz. Bir sürüklenmeyle ikinci sıraya bile yerleşebilir Rifter. Bakıyoruz. Sürüklenme kabiliyeti çok düşük. Çok düşük arkadaşlar.
Çok iyi uçtu ama sürüklenmesi düşük olduğu için hiç ileriye gidemedi. Şu an sadece Peugeot 3008'in önünde, bakın yeşil baldi arkada. Yani performans sondan <laughs> birinci. Bayağı kötü. Ve son araba. Flash'la Peugeot Boxer zamanı diyoruz. Bir panel van, bir büyük ticari arabamız. Bakalım bugün neler yapacak. Merak ediyorum. Umarım bitirir. Yani bitireceğini düşünüyorum ama yani ne olur bilemiyorum arkadaşlar. Beraber göreceğiz. Peugeot Boxer gücünü beraber göreceğiz, izleyeceğiz ve performansının nasıl olduğunu göreceksiniz. Şu an için tam gaz ileri gidiyor Flash. Bakalım uçma parkurunda neler yaşayacağız, beraber göreceğiz. Bayağı da hızlandı. Bayağı hızlandı. Bayağı iyi gidiyor. Daha da hızlı gitmesi lazım. İyi bir uçuş yapması lazım. Çünkü ağır bir araba. Çok uçamaz. Boxer. Yani uçuşu beni mutlu etmedi. Heyecanlanmadım bile dikkat ettiyseniz. Yani sanki 3008'in de gerisinde kalacak gibi duruyor. Ve sürüklenerek geçti. Rifter'ı bile geçti. 207'yi bile geçti ve RCZ'nin tam arkasında. Yani 4. sıraya kadar, hatta pardon 1, 2, 3, 4, 5. sıraya kadar gelebildi. Burada ikinci sırada Peugeot 5008 var gördüğünüz ve hemen günün liderine geliyoruz. Peugeot Onyx arkadaşlar. Deadpool'la bugünkü performansı inanılmaz iyiydi. Kimse yanına yaklaşamadı Peugeot Onyx'in. Gerçekten Peugeot Onyx'çileri tebrik ediyorum. Helal olsun. Çok iyi bir araba seçtiniz. Arabanız gördüğünüz gibi hepsine fark açtı. İkinci Peugeot 308, üçüncü, pardon ikinci Peugeot 5008, üçüncü Peugeot 308 oldu. Gerçekten iyi bir yarışmaydı, iyi bir kapışmaydı. Umarım favori arabanız ilk 3 sıralamadaki arabalardan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.